Yüzbaşım.
Hayırdır aslanım, ne oldu?
Haberiniz yok mu?
Neden haberim yok mu?
Ali Kemal'i, Azize Hemşire'yi, tüm aileyi tutuklamışlar.
Emin misin?
Karargaha tutuklu vaziyette getirildiklerini görmüşler.
Olamaz, bu bizim mahvımız olur.
Çıkacaklardı yüzbaşım şehirden. General Cevdet kendi elleriyle sürdü onları. Ne yapmış olabilirler? Niye hepsini tutarlar?
Çok vahim bir sebepten ötürü tutarlar Mehmet. Sadece onların canı değil, vatan tehlikede. Azize hemşirede bir malumat vardı. O malumat yüzünden tutuklamışlardır.
Ne yapacağız? Yüzbaşım Cezmiler içeride. Kimse kalmadı. Biz kendi yanımızdakilere bile mukayyet olamaz olduk. Kumandan ne der bu hususta?
Mehmet, sen sakin ol, asabını diri tut. Ben malumat alır almaz harekete geçeceğiz. Lakin benim önce kumandanı bulmam lazım.
Yüzbaşım onu da tutuklamış olmasınlar.
Sen benden haber gelene kadar hiçbir şey yapma.
Senin ne işin var burada?
Hilal'i hücreden kaçırabilmem için senin yardımına ihtiyacım var.
Üniformana kavuşmuşsun. Teğmen, ben sana niye inanayım? Dışarıda bir tek ben kaldım. Beni de mi atacaksın içeri? Hı? Niyetin bu mu? Teğmen!
Bu telgraf iğnesini Hilal'in hayatına karşılık almıştım. Lakin kumandan sözünde durmadı.
Şimdi ya bana inanırsın ya da arkadaşlarının infazını izlersin yarın.
Miralay'ım, pusula ulaşmamış yerine. Aileniz tehlikede. Malumatı bizzat götürmek için yola koyuluyorum. Arz ederim.
Yakup!
Kumandanım! Nihayet size ulaştım. Azize hemşire üstündeki pusulayla yakalanmış. Tutukladılar.
Biliyorum Yakup, biliyorum.
Sizin bu haliniz ne kumandanım? Üniformanız nerede?
Fuat Paşa'nın yanından geliyorum Yakup.
İstihbaratı bizzat siz mi teslim ettiniz?
Öyle Yakup. Kaybedecek vakit yoktu. İfşa olmak pahasına garnizona gittim, kendisine bütün malumatı ilettim. İcap edeni yapacaklar. Bırak geçeyim.
Telgrafı tahmin ettim. Akabinde bu geldi.
Yüzbaşı Yakup'un dikkatine. General Cevdet ordumuzun çok gizli malumatlarını ele geçirmiş, garnizondan kaçmayı başarmıştır. Askeri sırlarımızın ifşası milli mücadelenin sonu olur. İcap edeni yapmakta tereddüt etmeyiniz. İmza Ali Fuat Paşa. Kumandanım! Kuvayi Milliye adına sizi tutukluyorum.
Sen ne yapıyorsun Yakup?
Şakam yok, in aşağı.
Yakup büyük bir hata yapıyorsun. Bırak onu.
Kumandanım inin aşağı. At silahı.
Yakup hata yapıyorsun.
Kaldır elleri. Kaldır.
Yakup beni dinle. Yakup. Derhal çöz beni. Emrediyorum. Derhal.
Kuvva ordularının konuşlandığı yerlerin malumatı. Ailenize karşı bunu istedi. Doğru mu kumandan?
Yakup çöz beni. Vaktim yok. İşitiyor musun? Derhal çöz.
Olmaz Miralay. Şayet vatana ihanet içindeyseniz.
Bu bir emirdir.
Neden? İnancınız birdenbire sarsılmadan onca yolu kat ettikten sonra burada kendi canınızı feda ederken bu sadakatsizliğinizin sebebi ne?
Tevfik Eşref Paşa'nın pusulasını Kumandan Vasili'ye verdi. Kumandan Vasili her şeyi biliyor Yakup. Bütün ailemi tutukladılar, hepsini tek tek katledecekler. Bu evrakları ona götürmem için 24 saat mühlet verdi. Vakit dolmak üzere. Ali Kemal'i kurşuna dizecekler Yakup. Derhal çöz beni.
Bunun mümkünatı yok. İcap ederse ailenizi feda etmeye mecburdunuz. Bunu baştan beri biliyordunuz. Bu malumatlar Yunan'ın eline geçmeyecek Miralay. Buna cüret etmekten dahi men ederim sizi. Sizi infaz etmeye mecburum.
O halde gel. Yeleğimin içine bak. Bir eksiğin kalmasın madem.
Son duanı et. Vatana ihanetin bedelini ödeyeceksin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.